Anneler Gününüz mübarek olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Anneler Gününüzü kutluyorum.
Sağ ol. Anneler Günü sana da kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Rabbim mekanını cennet eylesin gencimizin, şehidimizin inşallah.
Sağ olasın.
Ülke olarak da, millet olarak da size minnet borcumuz var. Allah'ım şehidimizin mekanını, sizin de yüreğinizi ferah kılsın inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu da benim kızımdır.
Rabbim hayırlı evlatlardan eylesin. Nasılsın kızım?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rabbim sizlere evlatlarınızla, sevdiklerinizle hayırlı, sağlıklı uzun bir ömür nasip etsin.
Rabbim bayrama da kavuştursun inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Hürmet ederim.
İnşallah salgını da hep birlikte aşarız inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah.
Yani biraz büyüklerimizi ve çocuklarımızı bu süre zarfında evde tuttuk. Onları evde tutmamızın tek nedeni
Evet.
Büyüklerimiz bizim geçmişimiz, çocuklarımız da bizim geleceğimiz. Bu pandemi hastalığından ikisini de muhafaza etmek için.
Evet.
Onlar bizim için daha özel oldukları için.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Yok, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Bu imkanı bize verdiği için teşekkür ederim Sayın Vali Bey'e.
Allah senden razı olsun.
Size de.
Rabbim yar yardımcınız olsun.
Razı olsun Sayın Vali.
Cümlemizden, cümlemizden.
Diyoruz. Çok sağ olun, var olun inşallah.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tekrar tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hayırlı günler diliyorum. Oradaki torunumuzu da öpüyoruz yani.
Allah razı olsun Sayın Valim.